Arkadaşlar, ben bu birlikte köpek evi yapıyoruz arkadaşlar. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız yine videoyu beğenmeyi, play diyelim. Abi şunu survival yapalım abi. Gerekli eşyaları ben aldım. Şimdi de giriyorum. Umarım buydu aynen. Bize gerekli olanlar şunu bir atalım. 6 tane tahtaydı galiba. 2 tane şunu da süslemek için bunu da lazım. Bunlar da lazım arkadaşlar. Bunlar lazım. Ne yapacağız? İlk önce şuraları böyle yapıyoruz ve yetmedi. Tamam abi, sıkıntı yok, toplarız. Tamam arkadaşlar. Şöyle döndüreyim abi. Şöyle yapayım. Şöyle yapalım. Sonra da halılarımızı koyalım. Ay, merdiven almayı unuttum ben. Durun. İsterseniz siz burada videoyu ilerletebilirsiniz arkadaşlar, eğer sıkılıyorsanız. Ben zaten biraz toplayacağım. Sonra da devam ederiz. Ben yanlışlıkla merdiven almayı unutmuşum. Merdiven burada çok önemli arkadaşlar. O yüzden şöyle 5 tane toplayalım. Ne kadar? Yani çok fazla gerek yok aslında arkadaşlar. Böyle bir tane crafting table yapalım. Sonra böyle yardım etmiş oldum size. Şöyle abi. Şöyle. Şunu kıralım abi. Şöyle abi. Güzel. Bunları da şöyle kaplıyoruz. Şu anlık güzel. Şöyle yapıyoruz abi. Şöyle tamamlıyoruz. Buraya da köpeğimizi adını yazıyoruz. Ne yazıyoruz biliyor musunuz? Tabii ki de benimle dalga geçen abimize. Anlamışsınız ya abi, yazamadım. Köpeğimizin adı Yusuf.
Move, bitch, get out the way.
Bir köpek evimiz oldu. Burada süsleyelim abi. Şöyle yapabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla istiyorsanız tabii ki videoyu beğenmeyi. Kendinize bakın, hoşçakalın ve bay bay.